Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hemen güncelleme ile ilgili notları paylaşmak istedim. Normalde takip etmediğim için pişman olmuştum geçen sefer. Bu sefer hemen seriden güncellemeleri sizinle de paylaşmak istedim. on yedi Nisan iki bin yirmi beş iki bin yirmi beş sunucu bakımı detayları demiş. bir Mayıs'ta gerçekleşecek olan sunucu bakımı İşçi Bayramı nedeniyle yirmi dokuz Nisan'a e, alınmış. Başta bunu belirtmişler zaten. <clears throat> Yeni etkinlikler Ronaldland'da Bowl'da e, Leykan Boss etkinliği başlamış. Artık bunu standart hale getirdiler zaten. Bir Leykan bir Lupus. Ayda bir değiştiriyorlar. Bunları tek tek söylemeye gerek yok. J R'de Daily Coin iki etkinliği başlamış bir ay boyunca. Etkinliğe girerek J R'yi kazandığınızda iki tane, kaybettiğinizde bir tane Coin iki gelecek. otuz tane biriktirirseniz karakter silme hakkı kazanacaksınız diyor. Ee, burada eşyayı nasıl kullanacağınız yazıyor. Zaten buna bakarsınız. Karakter silme tek kullanımlık diyor. Hapiste olan, on J R cezası olan, klanda olan ve kral olan karakterler silinememektedir diyor. Sildiğiniz, yani silmiş olduğunuz karakterin I D'sini başka bir çara alamazsınız diyor. Yani çarın leveli düşük ama adı sizin kendi kullanacağınız nickse ben bunu sileyim, kendi seksen üç level çarıma adını koyayım diyemiyorsunuz. Önce onun ismini değiştirip sonra silip sonra kendi karakterinize koyarsınız anca. Bu Daily Coin eşyaları etkinlik bitiminde silinecektir diyor. Bundan hiçbirini yapamadım ben. Yani kaç oldu? Şehirlere girmeye çalışıyorum. Kaybediyoruz, ediyoruz. İşte sabahları kaçırıyoruz. O yüzden daha bir kere bile bundan faydalanamadım.
Sistem değişiklikleri demiş. U T C ve Ultima Zindanı diyor. Yaratıklardan eşya elde etme şansı sistemi değiştirildi. U T C etkinliğinde bulunan ana boss yaratıkları ve Ultima Zindanı Ultima boss'unu kapsamaktadır. Yani sadece ana boss ve Ultima'nın boss'u. Boss'lara en çok vuran kutuyu alır diyor. Hani eskiden sen de vurdun, ben de vurdum. Hani herhangi bir demeç çıkaran kutu alma şansını değiştirmişler bosslarda. Esnaf bossların falan orada da en çok vuran kutuyu alıyormuş. Yani milletin söylediği gibi öyle ben de bir demeç attım bana da kutu çıkar muhabbeti yokmuş yani. Neyse. Windows on bir yirmi dört H iki versiyonunda diyor. F P S hataları varmış, onları düzeltmişler. Bir dahaki ay etkinliklerini söylüyor. I Love Knight Online etkinliği sizlerle diyor. yirmi dokuz Nisan'da başlayacak yani. yirmi dokuz Nisan yirmi dokuz Mayıs tarihleri arasında yirmi tane I Love Knight alan oyuncular yirmi dokuz bakımı, yirmi dokuz Mayıs bakımı sonrasında görev sıfırlama hakkı kazanacaktır. Geçen sefer görev sıfırlama hakkını sadece tek bir çara vermişlerdi. Bu sefer bütün akonda veriyorlar. Yani dört çar birden işte kaç çarınız varsa hepsinin görevleri sıfırlanacak. O açıdan çok güzel. Geçen sefer böyle değil. Tek çara vermişti görev sıfırlama hakkını. Hiçbir anlamı kalmamıştı yani. Bu sefer dört çarın birden sıfırlanacağı için güzel. Yan çarlarınızı kasmak için. Bakalım. Sona eren etkinlikler demiş. Lupus çıkmayacak demiş. J R'deki Daily Join etkinliği sona erdi demiş. otuz tanesini alıp teslim edenlerin görevleri sıfırlanmış. Tabii ki bu bizim bize yaramadı yani. Çok bir şey yokmuş güncelleme notlarında ya. Hani ekstra bir şey yok zaten. Neyse fazla uzatmayayım. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. İnşallah daha güzel güncellemelerle yine karşınızda oluruz. Hadi hayırlısı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.